Evet, burası İzmir'in Menderes ilçesine bağlı Özdere beldesi. Burası bir turizm kasabası, deniz kenarında tatil kenti, tatil kasabası. Yazın çok hareketli, bolca turistin ziyaret ettiği bir ilçe, belediye. Şimdi görüldüğü gibi 2 gün önce, yani dün sabah saatlerinde Çamönü beldesinde başlayan yangın buradan da görülüyor. Çamönü köyünde, mahallesinde başlayan yangın dün sabah başlamıştı. Bugün, yani dün söndürülemedi, bugün de devam etti. 2 gündür devam ediyor. Gökyüzü dumanla kaplanmış durumda. Ama tabii ki halen devam ettiği görülüyor.